Hani insanlar bunu hak ediyor mu?
Neler yaptın? Nereye gittin?
Nereye gittim? Gittim dışarıda kaldım.
Hı hı.
Parkta kaldım.
Abi bir dakika. Bir dakika.
Ya hani nerede kalacağız?
Kaç gün kaldın?
Beş gündür, altı gündür ben dışarıdayım.
Peki nasıl yaşadın yani?
Nasıl yaşadım?
Nasıl?
Valla param vardı yaşadım. Param olmaya, olmasa da yaşamıyordum.
Hı hı.
Parası olmayan ne yapacak? Bu insanlar nereye gidecek? Ha sen söyle. Ya Allah ikisinin de belasını versin. Vallahi billahi. Ya ben bu kadar söylüyorum. Ya Allah ikisinin de belasını versin. Kim bunu yapıyorsa Allah hakkımızı bırakmasın. Bu insanlar bu kadar zulmü yani ne yaptırıyorlar. Ha bırakın kendimize kendimize yaşayak ya. Nedir bu zulüm yani?
Kaynanam gibi kaldı.
Hı hı.
Orada geldik yine eşyamızı aldık. Giyecek miyecek yine kaynanam gibi. Bakalım ne olacak hani.
Hı hı. Peki o, yas o gün yasak ilan edildiğinde ne yapıyordunuz?
Ha. O gün yas yasak ilan ettiği gün evden kaçtık gitti.
Neredeydiniz?
O, o çatışmanın sabahı kaçtı.
Nasıl kaçtınız peki?
Çatışma sabahı kaçtık gitti vallahi.
Hı hı.
O günden beri kaynanam gitti, geldik şimdi bugün eşya meşya giyecek eşya orada giyecek.
Hı hı.
Giyeceklerimizi aldık ama evde burada camlara bak.
Hele bak dolarlar yerdedir bak. Bak adamların on dolarlarıdır.
Sonra.